Adı Akdağ Fırtınası. 2019 yılının 70. tayı. Doğum tarihi 8 Mart 2019. Babası Orçun, annesi İlkoru. Bu tayımızın cidag yüksekliği 157 cm, göğüs çevresi 177 cm, incik çevresi ise 20 cm'dir. Bu tayımız 2 yaşında al erkek tay olup Fırtınalı Deniz, Hasan, Işıtan, Keşiftay, Gülçil ve Bayçil isimli taylarla babadan, Tekiner, Karayürek, Çeliksoy, Özçetin, Duyguseli, Kara Akın, Nadide Sultan ve Hacer Kız isimli taylarla anadan kardeştir.